Kıymetli izleyicilerimiz, Avrupa'da çalışmak ve ardından da emekli olmak gerçekten her geçen gün daha da zorlaşıyor. Çalışma şartları ağırlaşıyor. Emekli maaşının düşük olması vatandaşı kara kara düşündürüyor. Avrupa Birliği'nin en zengin ikinci ülkesi olarak bilinen Fransa'da 62 olan emeklilik yaşı 64'e çıkartılacak. Bununla ilgili yasa tasarısı birkaç gün içerisinde Fransa Meclisi'ne gelecek ve emeklilik yaşı 64 olacak. Bunun bir diğer ifadeyle anlamı şu: mezarda emeklilik hayırlı uğurlu olsun. 30-35 yıl boyunca çalış, üret, bu ülkenin kalkınmasına fayda sağla. 64 yaşına kadar çalıştıktan sonra da 3 kuruş emekli maaşı al. Şu anda Fransa'da emekli maaşı ortalaması 795 euro. Eğer sosyal yardımlar olmasa Fransa'daki emekliler yaşayan bir ölü demektir. Son 3 yıl içerisinde kiralar arttı, doğalgaz fiyatı arttı, elektrik fiyatı arttı. Çarşıda, pazarda temel gıda ürünlerinin fiyatı en az son bir yılda %25 arttı. Emeklinin maaşı ne kadar arttı? Yaklaşık %5. Şimdi 64 yaşına çıkartıyorlar. Diyorlar ki sizin yeni emeklilik yaşınız hayırlı uğurlu olsun. Peki Almanya'da durum ne? Hollanda'da durum ne? Avusturya'da, Belçika'da, İngiltere'de, diğer Avrupa ülkelerindeki durum ne? Hiçbirinde hiçbir fark yok. Mümkün olduğu kadar emeklilik yaşını yükseltmeye çalışıyorlar. Mümkün olduğu kadar emekliye daha az para vermeye çalışıyorlar. Emeklilerin almış olduğu maaşları devletin sırtında büyük bir kambur olarak, yük olarak gördükleri için emeklilik yaşını sürekli yükseltmek istiyorlar. Bütçedeki açığın temel nedeni emeklilermiş. Onların söylediği bu. Bakın. Yıllarca çalış, üret, bu ülkenin kalkınmasına fayda sağla ama sana 1000 euro, 1200 euro, 500 euro, 600 euro emekli maaşı versinler. Ve sistem Avrupa'da şöyle, emeklileri sosyal yardım dilencisi haline getirmiş vaziyette. Emekliye en düşük şu anki Avrupa şartlarında 1500 euro maaş verilmek zorunda. 500 euro, 600 euro emekli maaşı olanlar var. Bu ne demek? Gel benim kapımdan ayrılma. Sosyal yardım dilencisi haline gel.
Ben sana eğer uygun görürsem 3-5 kuruş zam veririm. Geride bıraktığımız yılda Almanya'da, dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi olan Almanya'da emekliye %4.2 oranında zam yapıldı. 2023 yılında yine %4 civarında bir zam yapılacak. Doğu Almanya eyaletlerinde yaklaşık %4, Batı Almanya eyaletlerinde ise %3.2 zam olacak 2023'te. Evet arkadaşlar, tablo bu. Yani görünen köy kılavuz istemiyor, emekliyi zor günler bekliyor, haberiniz ola. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza Türkiye'de bazı tuzaklar kuruluyor. Özellikle ev sahibi olmak isteyen vatandaşlarımızın çok çok dikkatli olmasında fayda var. Bakın, Artı 33 adlı internet sitesinde yer alan habere göre Almanya'nın Duisburg şehrinde yaşayan Musa Bilen adlı vatandaşımız televizyonda görmüş olduğu devre mülk tatil köyünden hisse almak için müracaat ediyor. Parasını Almanya'dan, bankadan gönderiyor. Ancak kendisine bu devre mülkünün tapusu verilmiyor. Kendisiyle beraber kayınpederinin de devre mülk aldığını ifade ediyor. İkisinin de hiçbir şekilde tapusunu alamadığını söylüyor. İletişime geçiyor, sorunu çözmeye çalışıyor, gidiyor bu devre mülklerin olduğu yere, bu şirketin satıldığını öğreniyor. Bu satın alan kişiler biz seni tanımayız diyorlar. Git yani derdini Marco Paşa'ya anlat diyorlar. Şimdi arkadaşlar, Türkiye'de ev almak istiyorsanız anlatacaklarımı sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Türkiye'de nasıl ev alınır, nasıl ev alınmaz? Şimdi öncelikle Avrupa'ya yayın yapan televizyon kanallarında görmüş olduğunuz reklamlardakilerin %99'u dolandırıcı. Bak net. Eğer siz paranızı kaptırırsanız karşınızda ne muhatap bulursunuz ne de bu paranızı kurtarabilirsiniz. Bir ev alacaksanız öncelikle gideceksiniz, bu evi göreceksiniz. Evet, bu evin tapusunun bir fotokopisini alacaksınız. Önce tapu dairesine gideceksiniz. Diyeceksiniz ki ben bu evi almak istiyorum. Bu dairenin üzerinde, bu tapunun üzerinde herhangi bir banka ipoteği var mı? Herhangi bir kredi alınmış mı? Herhangi bir şerh var mı? Şerh. Yani bir şart var mı bunun üzerinde diyeceksiniz. Yani tapu temiz mi? Üzerinde herhangi bir şey var mı diyeceksiniz. Eğer temizse İkinci gideceğiniz yer bu dairenin, yazlığın, arsanın neyse işte bağlı bulunduğu ilçe belediyesi. İlçe belediyesine yine tapunun fotokopisiyle gideceksiniz. Diyeceksiniz ki ben burayı almak istiyorum. Buranın imar durumu nedir diye soracaksınız. Size diyecekler ki burası inşaat ya da burası kaçak ya da diyecekler ki burayla ilgili bir sorun yok diyecekler. Şu soruyu soracaksınız belediyede. Bu dairenin iskanı var mı? İskan. Ne demek iskan? Oturma izin belgesi ve bu dairenin belediyeye sunulan projede kaçaksız, göçeksiz, doğru düzgün bir şekilde yapıldığını gösteren belgenin adı iskan belgesidir. Eğer iskan belgesi yoksa, eğer tapunun üzerinde herhangi bir şey varsa, eğer projeye uygun yapılmadıysa, kaçaksa, göçekse vesaire ise burayı almaktan vazgeçiyorsunuz. Televizyonda görmüş olduğunuz reklamlara o nedenle dikkat edin diyorum. Siz derdinizi anlatana kadar yıllar, aylar geçer. Yıllarca çalışıp biriktirmiş olduğunuz, alın teri dökmüş olduğunuz paralarınız buhar olur, uçar. Özellikle tatil yörelerinde Bodrum ve Milas başta olmak üzere Fethiye, Antalya, Datça, bakın tatil yörelerini sayıyorum. Buralarda dolandırıcı kaynıyor. Size yok biz iskan alırız, yok bilmem tapuyu bilmem şöyle yaparız, siz ona takılmayın, buna takılmayın falan gibi cümleleri duyduğunuz an oradan uzaklaşın. Ev almayın demiyoruz. Alın tabii ki, Türkiye'de ev almak iyi bir yatırım ama doğru, dürüst, güvendiğiniz ve az önce anlatmış olduğum şartları taşıyan yerlerden alın. Aman diyorum, aman diyorum, başınıza iş almayın kardeşim. Ağrımayan başınızı ağrıtmayın. Bir konuda daha sizleri uyaracağım. Aidat dolandırıcılığı var. Her ay alınan aidatlar. Özellikle tatil yörelerinde site yöneticilerinin çoğu sahtekardır. Çoğu dolandırıcıdır. Her ay sizden belirli bir para alırlar. Yok işte havuz bakımı bilmem nedir, odur budur adı altında. Bu hizmetlerin çoğunu zaten kışın vermezler ama sizden tam para alırlar. Dikkatli olun diyorum. Ev alırken aidatını da mutlaka sorun. Ev alıyorsun, bir sefer parasını veriyorsun, bitiyor ama aidat hiç bitmiyor. Her ay ödüyorsun. Sakın yok 40-50 euroydu, 60 euroydu, 100 euroydu bir şey değil demeyin. Belirli bir süre sonra bu da sizin sırtınızda bir yük olur. Aman diyorum, aman dikkatli olun.